بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh insanları topladı ve onlara şöyle sordu. Ey insanlar, Kur'an'da en çok ümit veren, duyduğu zaman insanı rahatlatan ayet hangisidir? Bana öyle bir ayet söyleyin ki onu duyduğum zaman imanım şahlansın. Bana öyle bir ayet söyleyin ki gelecek kaygısı taşıyan bir genç o ayeti duyduğu zaman moral bulsun. Bana öyle bir ayet söyleyin ki dertli ve sıkıntılı olan bir Müslüman onu duyduğu zaman imanı güçlensin. İnsanlar düşünmeye başladılar. Peki bu soru size sorulsa, bize sorulsa biz ne derdik acaba? Elbette Kur'an'dan haberi olmayan, Allah'ın kitabını merak etmeyen, ben Türkçe biliyorum, acaba benim kendi dilimde Allah bana ne söylüyor diye düşünmeyen bir insan bu soruya cevap veremez. İnsanlar şöyle dediler: ey müminlerin emiri, Zümer suresi 53. ayettir. Allah şöyle buyuruyor: Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey ömürlerini boşa harcayan kullarım, yıllar yılı günah bataklığına batan kullarım, ömürlerini israf edenler, la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affeder. Ne kadar çok olursa olsun, yeter ki Allah'a dönüş yapın, Allah size affeder. Bize göre budur dediler. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki doğru söylüyorsunuz. Bu ayet çok ümit verici bir ayettir ama asla bundan daha ümit verici bir ayet var Kur'an'da. İnsanlar şaşırdılar. Ya dediler, bundan daha ümit verici ve rahatlatıcı ayet hangisiymiş? Hazreti Ali Efendimiz bugün hepimizin ezberinde olan, namazlarda çokça okuduğumuz ama manasını bilmediğimiz Duha suresinin 5. ayetini okuyarak şöyle dedi: وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Bu ayet var ya, hepsinden daha müthiştir. Çünkü Allah bu ayetinde şöyle diyor: Ey peygamberim ve ey Müslümanlar, Rabbiniz size verecek, siz razı olacaksınız. Bu ayet var ya dedi, bu ayet derya denizdir dedi. İnsanlar düşünmeye başladılar. Nasıl ey Ali dediler. Hazreti Ali Efendimiz bu ayetin şefaatle ilgili olduğunu söyledi. Allah Resulü ne isterse Allah onu verecek. Peki peygamber ne istiyordu? Dünyadayken neyin derdindeydi? Ve kıyamet gününde Allah Resulü Rabbinden ne isteyecek? Dünyadayken yaşarken Allah Resulü'nün dilinden düşmeyen dert, ümmetim, ümmetim diyordu. Ecel yastığına baş koymuş, birazdan ölüp gidecekken terler içinde, ya Resulullah bir isteğiniz var mı derlerken Allah Resulü'nün dilinden şu sözler dökülüyordu. Ümmeti, ümmeti, Allah'ım ümmetimi affet. Bir ananın evladına olan sevgisinden daha çoktu Allah Resulü'nün bize düşkünlüğü. Ve şöyle buyurdu. Her peygamberin kesinlikle kabul edecek bir dua hakkı vardır. Peygamberler bu dualarını peşinen dünyada kullandı. Ama ben kullanmadım. Yarın kıyamet gününde sizin için kullanacağım. Allah'ım ümmetim, onları cehennemden azat et diyeceğim. Geride tek bir kişi bile kalmayıncaya kadar sizin peşinize düşeceğim. Allah Resulü böyle dedi. Bu gözle baktığımız zaman gerçekten çok ümit verici, çok rahatlatıcı bir ayet. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbin sana verecek ve sen razı olacaksın. Allah Resulü şöyle devam etti. Kevser'in başına giderim. Size su ikram etmek için su hazırlarım. Ve size derim ki ey Muhammed ümmeti buraya gelin. Ve siz gruplar halinde gelirken ben size su ikram etmek isterken bir de bakarım ki cehennemin bekçileri hızla gelir. İçinizden birilerini tutar tutar fırlatır. Ben müdahale ederim. Ya durun, siz ne yapıyorsunuz? Bunlar benim ümmetimdir derim. Bana döner derler ki ey Muhammed, senden sonra yolunu nasıl bozdular sen bilmezsin. Senin sünnetini nasıl yok ettiler sen bilmezsin. Sahabeler bu tablo karşısında çok irkildiler. Acaba cehennem bekçilerinin tutup fırlatacakları arasında ben de var mıyım dediler. Ve sordular ya Resulullah, o kadar kalabalığın içinde gerçek ümmetini, sadakatle sana bağlı olanları nasıl bileceksin?
Allah Resulü dedi ki 100 tane siyah atınız olsa, içinde 2 tane kafası beyaz, ayakları beyaz at olsa siz ilk görüşte bilmez misiniz? Biliriz dediler. Bakın dedi, sizin aldığınız abdestler var ya, kıldığınız namazlar var ya, o kadar kalabalığın içinden, kollarınızdan ve ayaklarınızdan, yüzlerinizden ışık çıkacak. İşte siz şefaati hak edecek olanlar olacaksınız. Allah Resulü böyle buyurdu. Öyleyse değerli kardeşlerim, şu geçici yalan dünyada, yalan diye arkasına sığınıp da ölmeyecekmiş gibi yaşadığımız şu hayatta bizim gayret etmemiz lazım. Namazı olmayana, abdesti olmayana, gayreti olmayana şefaat gelmiyor. Açıkça hadis-i şerif bunu anlatıyor. Günahımız ne kadar çok olursa olsun ama biz azıcık gayretle bu ayetin lütfuna erişebiliriz. Bu ayetin ikinci bir manası da şudur. Allah sana verecek ve sen razı olacaksın. Dünyada Allah'ın size verdiklerinden siz bugün razı olun ki yarın Allah sizi razı etsin. Peki soru şu: Allah'ın bugün size verdiklerinden siz razı mısınız? Şöyle bir çocuk verdi. Niye boyu böyle değil? Niye gözü böyle değil? Yıllar yılı çocuk istiyorsun, vermedi. Her önüne geleni Allah'ı şikayet ediyorsun. Olmuyor, vermiyor, istiyoruz, dua diyoruz, kurban kesiyoruz. Ya kimi kime şikayet ediyorsun sen? Allah'ın soru olarak gönderdiği imtihanından razı mısınız Müslümanlar? Bir hastalık verdi, hasta bir çocuk verdi, fakirlik verdi, dert ve sıkıntılar verdi. Deneyeceğini zaten söylemişti. Eğer bugün razıysanız emin olun Allah sizi cennette verdikçe verecek, nimetlere boğacak. Ve diyecek ki razı mısınız kullarım? O zaman diyeceksiniz ki Allah'ım daha ne isteriz ki? Yani bu kadar lütuf verdin, bu kadar nimet verdin. Bir katını daha, bir katını daha, yeter Allah'ım, bir katını daha. Allah'ım yeter, bu kadar nimeti ne yapalım? 10 dünya büyüklüğünde yer oldu, bir katı daha. Allah'ım 100 büyüklüğünde bir dünya yeri gibi cennet verdin. Yeter. Allah diyecek ki yetmez, verin. Çünkü o kulum dünyadayken benden razıydı. Ben de iliklerine kadar onu razı edeceğim. Öyleyse biz de razı olalım Allah'tan, onun önümüze getirdiği sorulardan itiraz etmeyelim, boyun eğelim, emirlerine ve yasaklarına itaat edelim ki Allah da bizi razı etsin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.